Arkadaşlar bu L P G aracın büyük filtresi. Söktük komple. Şimdi tekrardan yerine yerleştireceğiz. Ben size takmasını göstereceğim. Zaten sökülüş de aynı bunun tam tersi şekilde. Önce bunu parçayı şuraya takıyoruz. Bu şekilde. Tamam, buraya oturdu. Daha sonra arkasından şunu şöyle içerisine yerleştiriyoruz. İçerisine iyice yerleştiriyoruz. Tamam, şu an içerisine yerleşti. Arkasından da şu diğer tarafa şu parçayı, zaten bundan çıkıyordu parça. Bunu da içerisine şöyle yerleştirip bastırıyoruz. İçerisine bastırdık. Bastırdık. Ondan sonra diğer parçayı da şuradan takıyoruz içerisine bu şekilde. İçerisine takıyoruz. İttiriyoruz. Sonra sekman parçasını takacağız. Nerede o bizim şey? Sekman pensesi. Kapatma.